Evet, Neşe ile park yapacağız. Neşe heyecanının kurbanı oluyor her seferinde. Şimdi sakin bir şekilde parkını yapacak. Hadi bakalım Neşe. Nelere dikkat ediyorduk? Bakarak, dikkat ederek, yakınlığımıza, uzaklığımıza bakarak. Canım, gülüşlerine hayranım. Camın köşesinde görüyoruz. Uzaksak biraz daha gerip tekerlerimizi eşitlememiz lazım. Sonra içerideki aynaya bakıyoruz. İlk duba gidip kaybolacak. İkinci duba kaybolduktan sonra duracağız. Yavaş yavaş. Evet. Tamamdır. Güzel oldu. Lütfen daha sakin, daha yavaş ve kontrol ederek. Solu kontrol edelim. Çıkalım, düzel bekliyoruz. Arkadan araç geliyor. Çıkalım, düzeltelim, duralım, komisyonumuzu alalım.
Parkı da yaptık.
Evet, park bizim işimiz. Nazar, gördüğünüz gibi. Rıdvan Hoca'nın nazarı değdi direkt. Nazara bağladık. Neşe, devam et. Daha yavaş. Evet, öndekine de geçebilirsin. Sinyalleri unutmuyoruz. Bakalım ne olacak? Çok açtı. Niye? Sollu gidiyorsunuz çünkü. Direksiyonu sola çevirmenize gerek yok. Düzeltin ve düz devam edin. Önde kaldı. Yapar ya. Canım, gülüşlerine hayranım. Derede akan kanım. Sensiz sitemkarım ey canım cananım. Canım. Kalp krizimi geçirttireceksin bana. Daha yavaş. Yavaş yavaş. Tekerin çok az kaldı. Neredeyse değiyordun. Tekeriniz değerse eğer kalıyorsunuz. Teker değmezse başarılı oluyorsunuz. O yüzden yavaş gir lütfen. Tamam? Güzel oldu. Sol sinyalle çıkış yapacağız. Herkese başarılar.